kısa olarak çalışma alanı değiştirme nasıl değiştirilir onu göstereceğim alt kısımda alt kısımda tıklıyoruz 3D modeling yalnız bu en çok modelleme yapılırken istifadə edeceğimiz bir seçənəklər alt menüler daha sonra Bu da ə, 3D modellərik üçün istifadə olunur. Ən çox istifadə etdiyimiz seçənəklər və Da sonra drafting avtomatları CD-də istifadə edirik.